Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Geçenlerde izlediğim bir dizide bir müzik dükkanının adının 27 olması ve bunun nedeni açıklanırken 27'ler Kulübü ile ilgili bir efsane olduğunu hatırladım. Bugünkü yayında bu konuyu aktarmak istiyorum sizlere. 27'ler Kulübü'ne genellikle yüksek dozda alkol ve uyuşturucu, cinayet gibi şiddet olayları, intihar veya taşıt kazaları sebebiyle 27 yaşında ölen ünlü müzisyen, sanatçı, oyuncu ve sporcular dahil edilmektedir. Birkaç popüler müzisyenin 1969 ile 1971 yıllarında hayatını kaybetmesi bu yaşta ölümlerin daha fazla olduğu inancına yol açtı. Kulüp, müzik dergileri, yayınları ve günlük gazetelerde defaatle anıldı. Bazı sergi, roman, film ve tiyatro oyunları bu fikre adandı. Erken ölümlerin sebebi ve muhtemel bağlantıları hakkında birçok farklı teori ve spekülasyon ortaya atıldı. Cobain ve Hendrix'in biyografilerini yazan Charles Cross, British Medical Journal araştırmasının 4 yıl öncesinde 27 yaşında ölen müzisyen sayısı her açıdan dikkate değer. İnsanlar her yaşta ölür ancak 27'sinde ölen müzisyenlerde istatistiki bir yükseklik var demişti. Brian Jones, Jimi Hendrix, Janis Joplin ve Jim Morrison 1969-1971 döneminde 27 yaşında öldüler. Bu rastlantı bazı yorumlara yol açmış ancak 1994'te Kurt Cobain'in 27 yaşındayken ölümüne kadar 27'ler Kulübü fikri kamuoyunda yankı bulmamıştı. 1938'de ölen blues müzisyeni Robert Johnson, 27'ler Kulübü'ne üye olarak anılan ilk isimdir. 2011'de Amy Winehouse 27 yaşında hayatını kaybedince medyanın 27'ler Kulübü'ne ilgisi yeniden ortaya çıktı. British Medical Journal'da yayımlanan Aralık 2011 tarihli çalışma, müzisyenlerin ölüm riskinde 27 yaşında bir artış olmadığı sonucuna ulaştı. Ele alınan müzisyen grubu için 20'li 30'lu yaşlarda ölüm tehlikesi yükselişi olsa da bu durum 27 yaşa özgü değildi. 2015'te çıkan The Independent makalesi de popüler müzisyenlerin 27 yaşında ölme ihtimalinin daha fazla olmadığına dair istatistiki kanıtlar sundu. Konuyla ilgili Wikipedia'ya göz atarsanız ölenler listesinin epey kabarık olduğunu göreceksiniz. Ayrıca konuyu daha derinlemesine incelemek isterseniz de YouTube'da 27 Gone Too Soon belgeseline göz atmanızı tavsiye ederim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.